Arkadaşlar <clears throat> beni takip eden, izleyen tüm arkadaşlarımın Kurban Bayramı mübarek olsun. Telefondan video yapıyordum. Yeni bilgisayar ve kamera aldım. Kameradan bilgisayara yükleyip sayfalarımda paylaşmayı düşünüyordum. Yok. Güzel hazırlıyorum. Paylaşmaya sıra gelince bir yerde bir eksiklik yapıyorum. <clears throat> Videoları da izliyorum. Yani paylaşıyorsun, yani hazırlıyorsun, nasıl paylaşacaksın? Tam paylaşmaya geçiyorum. Orada kalıyorum, orada kalıyorum. İzliyorum videoları. Adamların hiçbir video paylaşmıyor. Göstereyim böyle çalışır, böyle çalışır. Tamam, ben bunları öğrendim. Videoyu paylaşamıyorum arkadaşlar. İsyan ediyorum yani. Yani <laughs> şöyle bilgisayar, telefon, işte bilgisayar, kamera yaklaşık 50 bin lira. 50 bin lira. Diğer malzemelerim de 50 bin lira, 100 bin lira masraf ettim. <laughs> Uzun zamandır da yaklaşık 3 senedir de arabayı ehliyetsiz kullanıyorum. Bakayım 3 3 4 kere de öyle ceza yedim. 100 bin lira da o. Yani kam harçlığımdan çok para gitti. Ama yine 150 bin lira ayırdım ben oraya. Yani o parayı orada yiyeceğim. Yiyeceğim yani. <laughs> Bayram pek güzel bir programım yok. Çünkü ehliyetim yok. Sınırlı yere gidiyorum. Akyazı'ya gideceğim. Kaçak gideceğim. Yani gizli yolları biliyorum. Bu videoyu çekmemin sebebi geçen bayram bir anımı anlatmak istiyorum. Bilecik'te benim bir emlakçı arkadaşım var. Bir arsa satılığa çıkardı. Arsa benim hemen gördüğüm kadarıyla, yani kameradan gördüğüm kadarıyla çok mükemmel bir arsa. <clears throat> Kendisini aradım, dedim bayramda geleceğim dedim ben. Burada benim eski şefim de var, Faruk Bey. Ona da teklif ettim gidelim diye. Tekrar bir arkadaşım var, 3 kişi. Sabah erken saatlerde 9-10 gibi aldım onları. Başladık Bilecik'e gitmeye. Şimdi bunlar benim misafirim. <laughs> Dedim Sakarya'dan Bilecik'e Sakarya'dan gittiğimiz için dedik ki bu Sapanca'da çıkalım, birer çorba içelim dedim. Yani midemiz düzelsin. Tam otobandan <laughs> çıkıyorum. Polisi görünce emniyet kemerini takmaya kalktım. Şüphelendi adam, durdurdum.
Bayan baktı. Dedi ki ehliyet alabilir miyim? Hani evde unutmuş gibi yaptım. Kimliğin de olur dedi. Baktı. Bu dedi ki <laughs> ehliyeti yok. <clears throat> Şimdi ben daha önce yani son şu bir senedir daha önce trafikte hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ehliyeti nasıl alıyorlar, nasıl almıyorlar onu da bile bilmiyorum. Çünkü ben problemli bir insan değilim. Ehliyetimi alacaklar diye yani doldurdum. Yani şu bayram bitiyor, salı günü ehliyetimi alacağım. Günü doldurduk, eğitime de katıldık, ehliyeti alacağım. Adama yalvarmaya başladım. Dedim ya bak, eğitimim bitiyor. Ha evraklar. Lütfen ehliyetimi almayın. Yani alırsalar tamamen biterim. Hiç aklıma gelmedi. Dedi ki arkadaş dedi, ehliyetini almıyoruz dediler. Sadece ceza yazalım. Dedim yaz dedim. <laughs> İstediğin kadar yaz dedim. Devletime, milletime hayırlı olsun dedim. Neyse <laughs> cezaya yazdı. Kaç? 18 bin lira. 18 bin lira. Evet. 18 bin lira. 16 bin lira. Tam hatırlamıyorum geçen bayram. Ondan sonra Allah'tan da şefimin ehliyeti var. Arabayı bağlattırmadık yani. O imza attı, arabayı teslim aldı. Bir hususta da şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer problemliyseniz, arabanız bağlanacaksa yanınızda bir ehliyetli bir kişinin olmasını tavsiye ederim size. Yani arabayı bağladıktan sonra çekici geliyor, bir yerlere gidiyor, uğraşıyorsunuz yani. Yanınızda ehliyetli biriyle yola çıkmanızı tavsiye ederim. Ondan sonra şefim arabaya bindi, Bilecik'e doğru gittik. <laughs> Ondan sonra döndü şefim bana dedi ki, kulaklar çınlasın, çok sevdiğim bir arkadaş. Ya dedi içmediğimiz çorbaya dedi 18 bin lira para ödedik dedi. Helal ya. Dedim devlet baba sağ olsun. O bana verecek, ben ona vereceğim. Yani başımıza böyle bir olay geldi. Sonra Bilecik'e vardık. Arsaya bakmaya gittim arkadaşlar, arsa. <clears throat> Çok güzel bir konumda. Böyle sessiz sedasız. Yanında da çay var. Kimseyle irtibat olmayacaksın. Fakat 3-4 kişinin de arsası var orada. 600 metre, 400 metre, 500 metre. Bizimki 660 metreydi. Şimdi fark ettim ki bu arsayı eğer alsaydım diğer kişilerin arsaları pahalaşacaktı. Yani alabilirdim ben buraya. Ben buraya bir işlem yapamam. Yani bir şeyler yaparım da diğer arkadaşların, yani tanımıyorum onları.
Onların arsalar pahalı olacak. Düşüneyim taşınayım dedim, geldim. Bak arkadaşım hepsi beğendi. Evet dedi, bura alınır ama bu arsayı alırsam diğerleri pahalanacak. Yani diğerlerine göre de hareket edemez. Sanki teselliymiş gibi değil aslında hisseli. Yani şeyde de kontrol ettik. Haber vereceğim dedim. Emlakçı arkadaşım Murat Bey'e. Dilovası'na geldim, düşündüm, taşındım, tekrar konuştum. Aynı düşündüğümüz gibi. Yani bu arsayı alırsak alıyoruz. Paramız yetiyor yani. Alıyoruz 660 metre. Aldıktan sonra diğer insanların arsalar pahalanacağı için, yani zamlayacağı için vazgeçtim. Çünkü ben buraya diyelim ki 500 bin lira verdim. Öbürleri diyecek ki benim yerim 1000 lira. Yani böyle gidecek yani. Uğraşamam dedim. Emlak şeyi aradım. Dedim arkadaşım durum böyle böyle. Biz bu arsayı alırsak diğer arsalar zamlanır. Sen hepsini topla, bul. Şu kadar rakam veriyorum dedim. Hepsini birden alırım. Ben nereden bulayım gibilerinden böyle bir ters tepki verdi. Dedim arkadaşım ister bul ister bulma, beni ilgilendirmez. Anladığım kadarıyla arsa bir ailenin B2'den almış olabilirler yani B2'den öyle tahmin ediyorum. Çünkü Bilecik'in çok, yani Osmaneli, Bilecik Osmaneli'nin çok çıkışından <clears throat> B2 yasasından aldıklarını düşünüyorum. Hiçbir işe yaramaz. Onlar kullanamazlar. Burayı benden başkası kimse kullanamaz. Yani kimse satın almaz. Teklif ettim, böyle kaldı. Ondan sonra arsaya vereceğim parayı kamp için harcamaya başladım. Yani ne yapayım arsaya ya? Bilgisayar aldık. Yani bir bilgisayar da burada var. İki tane bilgisayarım oldu. Aslında bir enayilik yaptım. Kaliteli bir telefon olsaydım kamerayla bilgisayara gerek yokmuş yani. Aslında yeğenim de tavsiye etti. Ama sonuçta onu çözeceğim. Bir şekilde çözeceğim yani. Durum bu arkadaşlar. Telefona geri döndük. Yapacak bir şey yok. Kamera ışıl ışıl bize bakıyor. Çok kaliteli. Çok kaliteli. Yani çekimi, her şeyi mikrofonla almaya gerek yok. Tekrar arkadaşlar <clears throat> Kurban Bayramınız mübarek olsun. Kısmet olursa bayramdan sonra yola çıkacağım. Yine kameramı, bilgisayarımı getireceğim, öğrenmeye çalışacağım. Ama sık sık telefonda video yapmaya çalışacağım. Çünkü bir yerde hata yapıyorum. Görüşmek üzere.